Kadir Baba, çok feci bir şey oldu.
Ne oldu lan? Yoksa kızıma bir şey mi oldu?
Kızınız geceyi müezzinle geçirmiş. Bütün mahalle bu haberle çalkalanıyor.
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun? Ulan müezzin. Şerefimi iki paralık ettin. Geberteceğim ulan seni. Yürü Ahmet.
Nereye gidiyorsun Hicabi?
Camiye gidiyorum Gizem.
Aa, camiye mi gidiyorsun? E ben de vaazlarını dinlemiyordum uzun zamandır. Gel birlikte gidelim camiye. Vaazını dinledikten sonra da kararını vermiş olursun artık. Değil mi Hicabi? Hadi.
Sen şöyle bak.
Oo tertip. Hayırdır? Hicabi'nin vaazı dinlemeye geldin herhalde ama kaçırdın. Haftaya inşallah. Bana bak ya. Çok şanslı adamsın ha. Hicabi gibi bir damadın oldu.
Geçeceksin onları oğlum. Ne damadı? Ben buraya hesap sormaya geldim.
Bırak oğlum hesabı mesabı ya. Seviyorlar birbirlerini. Bırak mutlu olsunlar ya.
Allah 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 ya. Kafayı yemiş bu da ya.
Birazdan öleceksin müezzin efendi. Aç kapıyı.
Hicabi, hala kararını vermedin mi? Sonunda evet diyeceksin. Niye hala böyle naz yapıyorsun?
Düşünüyorum Gizem. Bu önemli bir karar. O kadar oyun oynadın bana. Birazcık düşüneyim değil mi?
Of Hicabi ya. Unut artık onları. Onlar geride kaldı. Önümüzdeki güzel günlere bakalım biz. İnan bana. Yoksa sen hala bana inanmıyor musun Hicabi?
Ben sana kızımdan uzak dur demedim mi lan? Ciklet! Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Sen git arabayı hazırla. Ben geliyorum. Burada hiçbir şey yok. Akıncı'yı bulduğumu sanmıştım. Ama yanılmışım.
Bu senin son gecen müezzin efendi.
Hayır baba. Sakın bir delilik yapma.
Çekil dedim sana.
Hayır baba.
Gizem çekil. Bu adamı yaşatmayacağım.
Eğer ona bir şey yaparsan kendimi öldürürüm.
Sana çekil dedim. Çekil!
Onunla evleneceğim ve sen de engel olamayacaksın.
Sen benim kızımsın. Dengin olmayan biriyle evlenemezsin. Buna asla izin vermem. Anladın mı?
Gizem arkamda kal. Allah'ın yazdığını kimse bozamaz. Allah'ın bozduğunu da kimse yapamaz.
Vaazı bırak da son duanı et. Müezzin efendi.
Kızınızı seviyorum ve onunla evleneceğim. Ve siz buna engel olamayacaksınız.
Seni buldum Akıncı.
Hicabi!